Hoş geldiniz. Oo. Gitmemiz lazım. Çünkü Lethal Pursuer'ır. Niye kafa salladı o bana? Oo, o adam bu tarafa doğru koşmuştu peleriniyle, ben gördüm. Demek ki katil arka tarafımızda. Eğlenemedim ya en baştaki şeyle. Lethal Pursuer'ım gittiği için. Şey man.
Dear, me, you got something special.
Aura perk'üm gittiği için. Yanımda birileri olduğu için onu düşünüyordum. Al hadi al. Oyun çok bitti. Onun oturduğu tek kişilikti. Ay! O ses ne? Neyse şunu oturayım. Niki de engel. <laughs> Çok komik. <laughs> Ha bu da Fink ondan. Kapı da burada ha. O bu ne hız? Geliyor, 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 geliyor. Ha okey. Bu arada yarın oyunun değil, yirmi dördü oyunun son günü olduğu için biraz katiller insaflı oynuyor olabilirler. Yeah.
Hallo. Tamam engel, ben gidiyorum. Sen ha, iyi. İyi ki gelmişim. İyi ki gelmişim. Merhaba. Heal. Okey peki. Nereye düştü o? Abo. Okay. Don't worry, I'm here. <sighs> Niye böyle oynuyorsunuz? Ne gerek var? Pelerini çok iyi. Ay. Soulsborne oyunundan gelmiş gibisin dude. <gasps> Puki düştü senin yüzünden. Puki'yi bırakamayız burada. Ben, ben... Ya çekil. Ay! Oyunum takılma. Ay! <laughs> Korku niye ya? Puki'yi kurtaracağım diye. <laughs> Ya şansa bak, asıldım gelen şeye bak ha, etkinliğe bak. Yalnız Puki asılır asılmaz benim her şeyi bırakıp. Arkadaşlar kafa sallayan survivor'lar, kafa sallayan oyuncular çok önemli biliyorsunuz. Ya kafa sallayan şey beni çok güldürüyor ya. Şöyle Thank you. Thank you fellas. Thank you'lar, thank you'lar. Aman. Gitmiş ya öbürü. Tüh. Bir şey söyleyeceğim. Bunun totem... Aa, Puki'nin peşinde. Yo dostum, Puki olmaz. Biliyorsunuz buraya her geldiğimde bakarım. Not Puki. Please. Not the Puki. Puki. Puki yo. <gasps> Of. It's okay, it's okay. Ay baltayı çıkarmadan yapamıyorum. Ben bunu bilmiyordum. Baltayı çıkarmadan alamadığımı bilmiyordum. Sanıyordum ki balta öyle süs yani.
Whatever you do, do not head toward the light.
<gasps> Engel de gitti. Ay, ben sana medkitimi vereceğim. Dur. Nur. Q yapacaktım, yapamadım. Yemin ediyorum space'e bastım. Bu arada bilerek şey yaptım. Puki, Puki kaçsın o yüzden. Ya umarım medkit'i bulmuştur Puki. Bulmuş gibi ama. Ya bu çığlık olayı güzel. Ay son dakika. Ay. Son şu kadarı kalmıştı hilenin. Tüh. Neyse bugün pek bulmuş mu medkitimi? Ay moraliyor. Puki.
Puki. Tüh. Neyse, adam iyi oynadı. Adam bir şey yapmadı. Adamda bir şey yoktu yani. Gene gördüğünüz gibi Lethal Pursuer. Dönmüş. Geçen hafta ee, Aura perk'ü yoktu. Bu hafta var. Neyse. Sprint Burst'u varmış. Bond'u varmış. Windows of Opportunities'i varmış. Deja Vu'su varmış. Uuu, eski perkler almış. Adrenalin varmış kızcağızda. Sprint Burst. Aa, bunlar acaba Sur- Survivor with Friends mi? Olabilir. Ay, yükleme perk'ü varmış ya bizim pelerinlinin. Neyse, ben Puki'ye de şey vereceğim. Puki. Thumbs up. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.